Herkese mutlu günler. Birazdan bu müthiş karşılaşma başlayacak ama öncesinde sevgili Numan var yanımda. Neler söyleyeceksin maç için?
Evet, heyecan dozu çok yüksek bir maç olacağı kesin. Bence seyirciler de koltuklarına sıkı sıkı yapışsınlar. Hop oturup hop kalkacaklar bu maçta.
Evet, bu özel bir maç. Görsel bir şölen olacak kanaatindeyim. Her iki takım da maça hazır. Birazdan maç başlıyor. Ve hakem maçı başlatan düdüğü çaldı. Biz de her iki takıma başarılar diliyoruz.
Farklı renklerin dostça mücadelesini birlikte yaşayalım.
Hayır, az daha fazla alsa belki de içerideydi ama kaçtı gol. Evet Numan, neler söyleyeceksin pozisyon için?
Pozisyonunu ayarlayabilse daha iyi vurabilirdi ama olmadı. Sağlık olsun.
Zendum. Ataktan elleri boş dönüyorlar.
Kaleye uzak mesafe. Ve gol, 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 gol. Belliydi. Görünen gol kılavuzu istemez sevgili seyirciler. Gelişinden belliydi. Çok şık bir gol. Karşılaşmanın ilk golü bu. Devamı da olsun. 10. dakikada top ağlara gidiyor. Evet, durum 1-0 oldu. Güzel bir gol izledik. Bakalım bu avantajı koruyabilecekler mi? Arkadaşlarına bakıyor. İyi vurur. Şutu kalecinin kucağında kaldı. Sol köşeye doğru.
İyi orta gol getirir.
Oralardan sert vurur. İşte gol! İkinci gol oldu bu. İkinci gol. Mükemmel. Skor tabelası 2-0'ı gösteriyor. Güzel bir karşılaşma. İki güzel gol izledik. Devamı da olsun. Destek bekliyor arkadaşlarından. Sağdan atağa kalkıyorlar. İlk yarının sonuna 15 dakika kaldı. Şut! Kaleci aldı. Kucci. Defans atağı bozuyor. Güzel çaldı topu. Kucci. Kaleciyi avlayabilecek mi? İyi orta gol getirir. Defans zamanında girdi araya ve pozisyonu bozuyor. Mark Gonzalez.
Mark Gonzalez. Kenarları iyi kullanıyorlar. Ceza alanına yaklaştı, şut pozisyonu arıyor. Gol olsun bu. Kaleci dikkatli. Ve ilk 45 dakikanın sonu. İkinci yarı başlıyor. Evet, sahaya göz attığımızda iki takım da aynı 11'le çıkmış. Güzel bir ilk yarı izledik. İkinci yarıda aynı heyecanı duyacağımız kanaatindeyim.
Savunmanın dikkatli olması gerek.
Mükemmel bir şans. Vur artık. Kontra atak şansı. Defans tehlikeye izin vermiyor. Arkadaşlarına bakıyor. Ortaları tehlikeli olur. Gol pozisyonu. Güzel takip etti ve kaptı topu. Tehlikeyi uzaklaştırdı. Boşta adam arıyor. Ah! Oradan nasıl kaçar bu gol? Kaçmayacak pozisyon kaçıyor sevgili futbol severler. Evet Numan, gerçekten güzel bir pozisyon izledik. Neler söyleyeceksin?
Bu şutlar hedefi bulmalı. Böyle kaliteli oyuncuların biraz daha isabetli şutlar atması gerekir.
Savunma iyi kapandı ve bu ataktan da sonuç alamadılar. Zendum.
Adın yazılacak her yere. İnandık, yeminler ettik güzel günlere. Adın yazılacak her yere. Arada futbolcu
Orta pozisyonu. Şimdi şut pozisyonu arıyor. Kaleyi yokluyor. Ve gol! İşte attı golü. Kaleci şaşkın. Muhteşem bir atmosfer var şu an statta. Skor 3-0 oldu. 75 dakikalık süre geride kaldı. Kaleci zamanında çıktı ve aldı topu.
Oo, sola iyi attı ara pasını.
Savunmaya geçmenin yolunu arıyorlar. Defansta boşluk arıyorlar. Sert bir şut. Şöyle bir yokladı kaleyi ama sonuç yok.
Alan savunmasında ve markajda daha dikkatli olmaları gerek. Yoksa bu şutlardan biri gol olabilir.
Top oyun alanının dışında out. Sol kanatta devam ediyor. Sol kanattan defansa sızmaya çalışıyor. Top ağlarda gol! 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 Göstere göstere attı golü. Çok güzel vurdu ve topu filelere bırakıyor. Muhteşem bir atmosfer var şu an statta. Uzatma anlarında topu ağlara yolluyor. Takım gol atmaya doymadı bir türlü ve skor 4-0. Ve hakemin düdüğü maça son noktayı koyuyor sevgili seyirciler.